Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşim Yiğit'le beraber Brawl Stars oynayacağız. Bakalım yeni şeyler falan alacağız. Kardeşime çağırıyorum. Olmuş adı. Onun hesabında geldi. Şimdi ücretsiz şey ne geldi sana? Bana savaş.
Böyle savaş.
Tabii ki bir şey çıkmadığı için arkadaşlar savaş kutusundan.
Bana savaş kutularından hep para çıktı mesela.
Ondan sonra.
Ben şanslıyım demek ki.
Mesela çift hesaplar.
Para.
Oo. Buradan şeyin ne?
Hepsini laklar.
Görevin.
Görevim benim bayağı bir. Bu hesabı bayağı bir girdim mi?
Görevin ne görevin? Bugün gelen görevin.
Bak.
Aa, senin de mi çift hesaplaşmayla? Benim de hadi.
Ben başka bir hesapla geldim ya.
Tamam.
Ben hesap yok.
Hadi bay bay. Tamam. Hemen kardeşimi bekliyorum.
Abimin hesabına gireyim mi?
Şöyle. Sakın git istersen.
Hileci usulü.
Fark etmez yani senin hesabın.
Yo abimi.
Hemen sana vermedim. Mal mısın?
Girme dedi. Ben de girmiyorum hiç.
Yiğit bak 3 savaş kazanacağız, tamam mı? Arkadaşlar yalnız savaş topundaki görevini yapanlar var mı?
Ben yapacağım mesela.
Ben yapmadım. Kaç savaş? Bir savaş mı? Arkadaşlar teacher. Arkadaşlar benim tek hesabım bu, bakın. İsterseniz göstereyim. Gördüğünüz gibi sadece tek hesabım. Aslında belki şu BS Yiğit'e de gidebilirim ama girmeyeceğim. Eğer canım isterse belki girebilirim.
Girersen seni El Primo'ya çeviririm.
Ne?
El Primo'nun ince haline çeviririm.
Nasıl çevireceğim?
Girersen. Bak şuraya kadar alacağım. Yapacağım.
Aa bak bak kuş geçiyor, gidiyor gidiyor gidiyor. Bonnie bak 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 gidiyor gidiyor. Gitti bile. Aa o da. Hadi ya iyi. <laughs> Şey abi. Arkadaşlar yani ben yüzümü 50 aboneden sonra göstereyim. Kardeşimin yüzünü de 10 aboneden sonra. Zaten şu an 4 aboneyim. <laughs> Çok yaptım. Kardeşimle kendi yüzümü 10 aboneden sonra, ay 50 aboneden sonra göstereceğim.
Bu ne?
Abimle kaç abone? 1100 mü öyle abonelerdi?
82.
1000 abonede gösterecek yüzünü. Git hadi ama.
Sonra Allah savaş topu seç.
Ne?
Buraya kazanak.
Neden? Hayır.
Bir.
Önce savaş bunda kazanalım. Eğer güzel oynarsan 5 dakikada kazanırız.
Güzel oynamayacağım. Kötü oynayacağım.
Bak Yiğit görevim var. Bak 150 de oynayabiliriz. Eğer düzgün oynamazsan. Hadi.
Ben de başlatayım mı videoyu?
Hayır. Arkadaşlar Yiğit bir şey yükledi. YouTube kanalı var zannediyor ama yalan. Aslında YouTube kanalı yok.
YouTube kanalım yok ama şey oluyor.
Zavallı. O şeye yükledi, kendiliğinden video çekiyor. Mesela ben de eskiden böyle şöyle yapıyordum. Şakacıktan arkadaşlar bir şeyler diyordum.
Yani.
Oyuna girip. Ama artık YouTube kanalım var. Bak. İlk düzgün oyna bak. Bak Yiğit dibine neden giriyorsun ya Emin?
Bismillah.
Arkadaşlar. Ha, üçüncü oldu. İki oyuncu da
5 saat kazanırım. Ben başlatayım mı videoyu?
42.
Başlatıyorum ben de.
Hayır, başlatma Yiğit.
Ben de başlatayım.
Hayır.
Ben sanki top sürmüyorum, araba sürüyorum. Değil mi?
Bak öyle değil. Arkadaşlar şu an 0 yüküz. Diğerleri Yiğit onu ben alayım.
Ben aldım bile.
No. Yiğit.
Ya.
Sen var ya gram bile yapamazsın hiç kimseyle.
Kendisi kaçıyor.
Valla senin peşinden kovalıyorlar, ben de TRT öldüreceğim.
Burada kaç. Na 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 na.
Burada enerji içeceği buldum arkadaşlar. Hemen alayım.
Enerji buldum ben.
Ben de buldum. Enerji. Aa.
Yük.
Ben de diğerinden sandım yani.
Kaç.
Bak uzandıktan sık bak, diplerine girme. Arkadaşlar bu el boyunca hiç ultimi dolduramadım.
Ben de dolduramadım.
Ama gram kaldı ve kafalarına atladım.
Sen niye dibine doldurdun?
Bir sus lan. Hiç öyle zaten kazanamayacağız.
Adamlar bak 12 yük.
Arkadaşlar şuna bakın. Bir sürü görev. 3 6 tane görev var arkadaşlar.
Benim de görevim var hesapta.
Ay 3 4 tane görev var yani. Alpimo ile hasar verme var. Yiğit 6 7 8 9 10. 4 kere tekrar oyna diyeceğiz, tamam mı? Kazansak da kaybetsek de. 4 kere. Pablo.
5.
Arkadaşlar size soru soralım. Ne soralım?
Sabun sabun. Elma sana 1000 sabun.
Arkadaşlar bu değil. Bu soru değil. Bu Roblox oynayanlar için gelsin. Roblox oynayanlar. Size sesleniyorum. Robux'unuz var mı?
Yok. Zaten ben Roblox oynamıyorum ki.
Ne oluyor? Arkadaşlar 4 abone oldum. Bugün oldum o 4 aboneyi de. Roblox oynayanlar için tabii ki ben yine şey yapabilirim. Yani.
Babuş. Babuş geliyor. Valla gözü
İyi sen o taraftan, ben bu taraftan.
raf var burada.
Vallahi beni keser bura.
Bu benim kesiyor zaten.
Bana vur. Bana vur. Ultimi dolduracağım ben bu raftan.
Şunu iki alsana.
Ben bu raftan ultimi doldururum bence.
Ben gaza gittim. Yük için.
Raf.
Abla oradan ölecek o. Oradan sıkıştır onu. Gaza gitmek zorunda kaldı.
Git diğer taraftan gel. Diğer taraftan gel.
Hı hı.
Öldü bile.
Hoşçakalın.
Lan mal. 5 dakikada ölüyorum hemen.
5 saniyede. Ne yapacağım?
Hasar verme var.
Abi benim bir arkama baksana. Benim bir arkama bak.
11, 12, 13 tane var arkadaşlar.
Garip salıyorum bak.
Ben karakterimi değiştireceğim. Ben bunu alacağım.
Ben bunu alacaktım.
Abla ne yapıyorsun abla? Hatta arkadaşlar bir videoda şöyle yapacağız. Ben Yiğit'in tabletinden, Yiğit de annemin telefonundan oynayacak.
Hep ama video bitinceye kadar.
Aynen. Yani videoyu Yiğit çekecek. Ama ben konuşacağım yine. Tamam. Bekle. Onu ben keseyim.
Vur!
Ben keseyim. Sen bu var mı? Bir dakika, şu aksesuar. Hiç sende şu aksesuar var mı Bonnie'yle?
Görmüyorum, görmüyorum, görmüyorum ki.
Yoktu çünkü.
Sen
Bu aksesuar.
Ah.
Üçüncü olduk arkadaşlar yine. Tekrar.
Başla.
Tekrar.
Başla. Başla.
Bak.
Bu ne?
Tamam mı? Arkadaşlar devam ediyoruz. What?
Sus lan. İpolim.
My mind, my mind. Ben bir kişi kestim bile lan.
Öldürdüm. Ben de kestim.
Rus mu Rus mu?
Ben kestim.
Yabancı ya da.
Evet. Ben görmeden ben kestim kestim.
Neden gözükmedi ya? Ben de.
Sen gözün kapalı gitmişsin.
Hı hı.
Sen daha doğmamıştın.
Oha. Mortis var Mortis. Bak ben şu bro demin şey kesti ya Brock bir tane. Gitti ya.
He.
Onu ben kestim.
Ben gittim Otis kestim.
Hı, oyunda Otis yok ya. Her şey çabuk friends. Ben burada bin kişinin arasına daldım. Sen nerede?
Yatıyorum ben burada.
Friends.
Ve siftah
Yiğit Jesse.
Aldı 3 kişi. Yok. Kaç?
Öldük ama arkadaşlar yine de ikinci olduk, kazandık ikinci lan.
Birinci oldum. Birinci.
Tekrar.
Çıkış.
Tekrar. Ne ya, görevim var. Eşek.
Uyu.
Oo, tek adam. Abim yalnız şey 30 falan aldı arkadaşlar.
Ben de alacağım.
Ya.
Ben diğer sezonu da alacağım.
Ekran şimdi. Hı hı. Kes. Ne kalır?
Evet. 2000 taş aldı.
Ne kalır?
2000 taş alacağım. Bak.
Yiğit. Bak.
2000 taş var ya, bunu alacağım 2000 taşı.
Sus.
Bunu alacağım.
Yiğit, 3 kez tekrar oyun izleyeceğiz. 3 kez.
Savaş topunda.
3 kez tekrar oynadı. Ondan sonra.
Ya başka bir şey oynuyor ya.
Yiğit. Hadi.
Ben başka bir şey bulacağım ya.
Yiğit. Hadi diyorum.
Beni sinir etme.
Tüm karakterlerime bakacağım.
Arkadaşlar yalnız Yiğit'in savaşçılarını nasıl göstereyim böyle dandik.
Ha, sen kendi ilk bir savaşlarına bak da.
Arkadaşlar senin boyun kaç seviye?
5.
Peki Zenith'in kaç seviye?
5.
Zenith doğru ama bunu yani start. Epic alıyorum.
Yo beni 5.
Bonnie 4. Ah. Mol.
Sende Lola var mı?
Var.
Yok.
Var.
Peki Frank var mı?
Bak beni bak var.
Yalana.
Bak git BS Yiğit hesabına geçiyorum bak.
My fizzle is ready to sizzle.
Ben de jent almayacağım ben.
Bak BS Yiğit hesabına geçiyorum hadi. BS Yiğit hesabına geçiyorum bak nane yersin.
Yağmur. Yağmur geldi. Zor dedim fazla.
Arkadaşlar şu an oyun başladı. <gasps> Lan! Öldün mü ölme sakın.
Duruşum ben.
Bak şöyle bir bug var biliyor musun Yiğit?
Nasıl?
Heh biliyorsun ya bakın.
Öldükten sonra o bir kere.
No!
Öldüm. Yapmaya çalışıyorum.
No. Değiştir belli. Demek ki şey yapacağız. Sen ben bu ne? Sen Zenith.
Ben
Yiğit.
ne alacağım?
Ben alacağım.
Bana ne?
No time, gotta move. 3, 2, 1, blast off!
Çık.
Ay patronu. Arkadaşlar basmadım. Hemen şöyle bastım. Daha yeni.
No time, gotta move.
En hızlı benim.
Yo benim. Aynı hızda koşuyoruz.
Kesin.
Az arada bir fark var. Şimdi en hızlı kimmiş bakalım.
Turbo time!
Bak ben uzağa sıkıyor benim mermim.
Koltuğu kutunun arkasına sıkabiliyor mu?
Sıkıyor mu?
Mal! Neden yardım etmiyor? Ayı. Eşol yasa.
İki yola çekiyor.
Sinirimden. Arkadaşlar. 7 yükü.
Kaç. Oradan kaç.
Amına kodum.
Masrafı öldürürse zor.
Buz var. Buz. Buz var.
Bunu ağzını eriteceğim ben.
Buz.
Bas.
Buz.
Bas.
Aa, buz diye yazılıyor.
Bas.
Git koç.
Lan öldüremem ben beni. Kaç sen kaç. Zaten canın azmış.
Yiğit, sence şu kulüple birinci olabilir miyiz?
Ben zincir olamayız.
Bence de olamayız da. Bir deneyelim mi?
Ne?
Yiğit sakın bak 10 saniye içinde ölme. Ölürsem ondan sonra keserim, gebertirim.
Ben gelme.
Çalılığa girsin ama ol. Ne la bunu diyecek.
Maçta öldürürse zor.
Titreyecek.
Ölme, ölme. Ben orada saklanmıştım. Olamaz bu sıfırlıkla. Benim sıfırlık.
Bak Zenith al. Sadece bir ellik diyorum bak.
Söz alayım.
Yes!
This is your pilot speaking.
Sen beni al.
Aldım zaten ben de bunu.
Sen yaparsan.
Sanki bende Zenith var. Hayır.
Benim ilk hedefim o videoyu çeksen Spike almak işte hedefim.
Hı. Nasıl Spike alacağım?
Spike var mı ya?
Nerede?
O hesapta. Ne yapsın?
Sende Spike yok ki. Yiğit sende Spike var mı?
Yok.
O yüzden akıllı davranacaksın. Evet.
Gel lan ben satalım istiyorsan.
Asla devam. Tamam. Ama önce görevlerimizi tamam.
Benim 50 tane görevim var. Trolladım. <gasps> Allah bismillah.
Piper'ın dibine girip öldürebilirdim. Ne yapıyorsun? Bu kupa kaybettim. Kaç kupa?
Benim de 2.
5 gitti.
Sıfır imkansız.
Bilmiyorum. Ben ne alayım?
Surge alacağım ben. İki robot girelim. Nereydi bu? Sen kolsun.
Ben ne?
Sen kolsun.
Ya Yiğit sus.
O kutu güzel aslında. Olabiliyor.
İğrenç.
Kim daha hızlıymış şimdi bakalım.
Sen şey basarsan seviye. Mal. Selinin dibine neden giriyor mal?
Ben orada şeyin ne olduğunu biliyor muydum?
Evet.
Malı bakalım. Bugün abimi videoyu almadı.
Çünkü uyuyor mal.
Hasta. Karnı ağrıyor.
No! Neden beni korumuyor ne şey? Olmasa.
Bak çekmem gidelim.
Mani. Aferin. Cidden bok gibi oynadık.
Benim altın kupa, altı kupa gitti biliyor musun?
Bana ne? Arkadaşlar ben videoyu burada bitireyim. Zaten video kaç dakika olmuş? 10 dakika. 19 dakika olmuş. 19,5 dakika olacak. Kutularımızı hazır gitmeden açalım. Şeyin şansına.
Ben havalı bir şey alacağım.
Şeyin şansına açalım bakalım. Adımız en son.
En son Mega'yı aç. 1, 2, 3, 4, 5 diye. 3 diye aç.
Arkadaşlar öncelikle oranıma bakacağım.
Barley'in aksesuarını alsana.
Evet, bir dakika şuradan.
Altın yok.
Büyük ve ne? Ha, mega.
Mega.
Evet, şuradan hemen dükkana girelim. İnşallah çıkmaz.
Barley niye bir seviyede?
Arkadaşlar hemen bakalım. Ay, şuradan. O Ender Savaşçı bayağı yüksek. Süper Ender Savaşçı o da çok yüksek. Yıldız gücü o da çok yüksek. Siyasetin o da. Güç puanı altın o da mı yüksek lan? Yok. Bilmiyorum arkadaşlar. Mega kutu oranıma bakacağım. Oha, Ender Savaşçı, Süper Ender Savaşçı. Aynaları bunda da var arkadaşlar. Ha.
Bir kutu.
Açtım. 30. Lütfen 30 şansına.
3. Çıkar.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Başka hangi karakteri?
Kuro.
Ha, Kuro fazla.
Meg.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ondan sonra başka var mı? Bakalım böyle. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Aslında 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar hadi bakalım. Bu sefer Spike'ı salsana ya. Spike bana Bonnie çıkardı. Bakalım.
O Spike Üstüne ulti attılar. Kafadan vurdular.
Bir saniye 280 verdi. Tabii ki de arkadaşlar çıkmıyor yani. Ne karakter kalmış. Tipe bak. Güzel.
Hortum tipi.
Hadi arkadaşlar videoyu biz burada bitirelim.
Kapat.
Hoşça kalın. Bye.
Hadi.